C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz son birkaç dakikalık zaman dilimimizde karşımızda. Nasıl bir komisyon süreci geçiyor? Maden faciasına ilişkin hala cevapsız kalan sorular var mı? Son gündem nedir komisyonda Deniz Bey?
Evet, dün Amasra Komisyonu toplandı. dokuz saat süren bir komisyondu.
Hı hı.
Adeta bir e, saklambaç oynadı Türkiye Taş Kömürü Kurumu yetkilileri. Enerji Bakan Yardımcısı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı.
Hı hı.
Sürekli bir soru sorduk. Onlar sorulara cevap vermeyecek e, şekilde özellikle komisyon başkanı olan Taner Yıldız'ın da müdahaleleriyle aslında komisyonun gerçeğe ulaşmasını büyük ölçüde engellemeye çalıştılar ama komisyon dokuz saat sürünce tabii birçok gerçek de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ortaya çıkan en büyük gerçeklerden bir tanesi hava hızı ile ilgili, yani havalandırmada bir sorun olup olmadığı ile ilgili.
Hı hı.
AK Parti'ye sorarsanız bilirkişi ön raporunda yer alan ve suç isnadı yapılan havalandırma konusunda bir sorun yok diyorlar. Metan drenajı konusunda da bir sorun yok. Kömür tozu patlaması ile ilgili de bir sorun yok. Eksik işçi sayısı da yok. Eksik teknik personel sayısı da yok. İş güvenliğinde de sorun yok. Tatbikatlar da yapılmış. Neredeyse AK Parti bize diyecek ki siz hayal gördünüz, bir patlama falan da olmadı diyecek. Yani bu kadar garip, e, acayip bir komisyon toplantısı sürüyor.
Peki. Hı hı.
Ancak havalandırma hızının en az sıfır virgül beş metre bölü saniye olması gerektiği gerçeği mevzuata dayalı olarak komisyon toplantısında ortaya kondu. Metan gazı yüksekliğinin de patlamadan hemen önce ve iki gün öncesi, hatta bir hafta altı aylık öncesi periyotlarda defalarca kez olağan dışı bir şekilde hızla yükseldiği ve altı saat boyunca bir buçuk iki ve alt patlama limiti olan beşin üzerinde kaldığı dahi tespit edildiği, ancak ilave bir tedbir alıp hava hızının artırılmadığı kesinlik kazandı.
Peki. Peki.
Aynı zamanda bir yeni konuda alev sızdırmaz ekipmanlar maden ocağında kullanılması gerekiyor. Bunlar bakım onarımı yapıldıktan sonra alev sızdırmaz özelliklerini kaybedip kaybetmediklerine dair de bir mevzuatın olmadığı ortaya çıktı ve hayatını kaybeden kırk iki madencinin otuz birinin yeni madenci olduğu, en fazla dört yıllık tecrübelerinin olduğu, bunun da A K P'nin istihdam politikasının ne kadar hatalı, ne kadar ölümcül ve tehlikeli olduğunu da ispat eden bir örnek olarak komisyonda ortaya çıktı.
Hı hı. Peki. Peki Deniz Bey, çok teşekkür ediyorum. Sıcağı sıcağına komisyon toplantısında ne konuşulduysa aktardı. Özetle göz göre göre geldiğine ilişkin bu facianın detaylar.